Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Deniz. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben çarşamba günü, çarşamba akşamı saat dört beş civarı creator oldum. Evet, creator'ım artık. Ama sistem hatası yüzünden, sanırsam sistem hatası yüzünden ben bir K creator olmuşum. Bu ama kodum çıktı. Kodumu burada bana destekleyen herkes için çok teşekkür ederim. Burada ama bir yanlış anlaşılma oluyor arkadaşlar. Burada Deniz, Deniz yazacaksınız. Deniz Luis böyle yazacaksınız. Böyle yazarsanız bir kreatör başarıyla desteklenmiş olacak. Yani beni desteklemiş olacaksınız. Uzun video yapanların arkadaşlar sadece on K abonesi olması gerekiyormuş ve benim ay shorts yapanların on K abonesi olması gerekiyormuş ama ben bunu bilmiyordum. Kısa video yapanların, yani shorts yapanların da e, on K abonesi olması gerekiyormuş. Ama ben bunu bilmiyordum. Bunun için çabalayacağım ve artık beni burada sıfır sıfır olarak görmeyi umut edeceğim. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım kreatör olurum. Sizin sayenizde en azından buraya kadar geldim. Hepinize çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım ee, <laughs> umarım kreatör olabilirim. Ee, sizin destekleriniz için de hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim kötü çıkıyor. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda hoşça kalın.